Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, Ege'de son sözden arkadaşlarımızın aldığı haber. Ee, küçük bir tur yapmış hafta sonu. Bu haberi niye özellikle seçtik? Ee, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, e, geçtiğimiz günlerde bir grup toplantısında manifesto gibi bir açıklama yapmıştı. Ya benimle beraber olun ya da yolumdan çekilin demişti. Türkiye'de uzunca süre gündemi meşgul etti. Parti içerisindeki e, belli gruplara mı mesaj verdi, altılı masaya mı mesaj verdi vesaire tartışıldı. İşte Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal, bu arada takip ediyor musunuz? İki yeni ilçelerden iki dönem Hasan Karabağ görev yapmıştı. Serdar Bey geldi, Serdar Sandal. Önemli değişikliklere de imza attı. Bu arada e, meclis toplantılarını takip edin lütfen. Belediyelerin meclis toplantılarını takip edin. Mehmet Topbaş e, bir açıklama yapmış, mecliste bir konuşma yapmış. Belediyenin borcu yok demiş. Bayraklı Belediyesi'ni ve rakamlarla aktarmış. Başkan Serdar Sandal sözü almış meclis toplantısında. Dünkü meclis toplantısından bahsediyorum. Ee, ve iki yüz elli üç yüz milyon lira civarlarında bir borç ödediklerini, borcu sekiz milyon lira civarında bir borçlarının sadece olduğunu, piyasaya borçlarının olmadığını, ödemelerin düzenli yapıldığını, aksamadığını ve hiçbir e, ihalenin düşük katılımla değil yüksek katılımla yapıldığını, hiçbir ihalenin ertelenmediğini söylemiş. Neden? Çünkü insanlar Bayraklı Belediyesi'nin ihalelerine rağbet gösteriyor. Paralarını düzenli aldıkları için, müteahhitlerden kastediyorum. Borcumuz yok diyor başkan. Halbuki hatırlıyor musunuz siz haberleri, takip ediyor musunuz? Bayraklı Belediyesi'ni ne halde aldı Serdar Sandal? Tabii bir önceki belediye başkanı da Cumhuriyet Halk Partisi'nden görev yaptığı için sonradan ihraç falan da oldu biliyorsunuz. Ee, sonra e, ihraç kararını mahkeme iptal etti bildiğim kadarıyla. Cumhuriyet Halk Partisi üyeliği devam ediyor. Ama Sayın Başkan eski belediye başkanı hakkında basının önünde çok fazla konuşamıyor tabii. Çünkü o da Cumhuriyet Halk Partili. Ama ne halde bırakmıştı Bayraklı Belediyesi'ni? Şifreli kapılar, işte silahlı adamlar vesaire vesaire. Basına yansıyordu bunlar. İhaleler, şunlar bunlar. Borçlar Bayraklı Belediyesi'nin. İşte üç yıl gibi bir de pandemi hesaplayın. Mali yapıyı düzeltmiş başkan anladığım kadarıyla ve şimdi Meclis toplantılarında, basının önünde vatandaşlara, Bayraklılara, İzmirlere güçlü belediyeyiz kardeşim, kurumsal belediyeyiz diyor. Ve kimlik oluşturmaya çalışıyor Bayraklı'ya yeni ilçe olması hasebiyle. Ee, geçtiğimiz yayınları da seyrederseniz biz de konuk almıştık. Bornova ve, Bornova ve Karşıyaka'nın gölgesinde kalan bir Bayraklı olmayacağız artık. Kendi vekilini çıkaran, kendi siyasetini koordine eden, kendi markasını oluşturan bir Bayraklı. İşte o kalp vesaire e, tanıtım görseli de o yüzden dolayıydı. Ben takip ediyorum Bayraklı Belediyesi'ni ve başkanın sıra dışı bir belediye başkanı olduğunu düşünüyorum. Ee, işte Bayraklı Belediye Başkanı sivil toplum örgütleriyle bir araya gelmiş. Haberi tekrar alabilir miyiz Nur, rica etsem? Ege'de son söz. Evet. Bahar kutlamaları, hemşeri derneklerinin bahar kutlamalarına katılmış. Küçük bir Anadolu turu yapmış. Eskişehirli, Çorumlu, Giresunlu, Anadolu'nun dört bir yanında e, İzmir'e gelmiş. Sivil toplum örgütü dernekleri altında birleşmiş, vatandaşlarla buluşmuş. Ve şöyle bir mesaj vermiş. İşte Kemal Bey'in mesajını tekrarlamış. Sosyal demokrasi anlayışımızda her zaman yanındayız. Bu ülkeye demokrasiyi duruşuyla, vicdanı ve ahlakıyla getirebilecek liderdir Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Biz de bütün gücümüzle Genel Başkanımızın yanındayız. Genel Başkanımızın sizlere, dostlarına bir çağrısı var. Ya bana katılın ya da önümden çekilin diyor Genel Başkanımız. Ve biz de buradan tüm hemşerilerimizle, tüm Bayraklı'daki dostlarımızla, vatandaşlarımızla sonuna kadar Genel Başkanımızın yanında durmaya söz veriyoruz. Bu bizim aynı zamanda görevimizdir. Tüm irademizle yanındayız diyor Başkan. Hafta sonunu böyle geçirmiş.